Zeynep hocam nasıl?
Bilmem.
E ama ben sana sormayı tercih ederim hocam.
Niye?
Çünkü aşıklar kimsenin görmediği şeyleri görür.
Aramızda da sandığın gibi bir şey yok.
Bir bakışta. Bende kalsın hocam.
Geldi son demi bu, ne zehirmiş aşk oyunun. Delilik bu sevda, her anına yandım. Geldi son demi bu, ne zehirmiş aşk oyunun.
İyi misin?
Delilik bu sevda, her anına yandım.
Seninle
Ah, o tenine neler neler yakılmış gizlice.
ilgileniyorum.
Çoğalmış her adım bende.
İşte kaybediyorum çünkü.
Bu neydi şimdi?
Aşk adam seçiyor, ne zor geliyor kalıp yanına. Git alma beni, zaten uzak, vazgeçtim, sen de unut. Aşk adam seçiyor, ne zor geliyor kalıp yanına. Git alma beni, zaten uzak, vazgeçtim, sen de unut.
Bak benim için sorun değil. Dün geceyi unutalım diyorsan tamam. Unutalım.
Unutmak istediğimi mi düşünüyorsun?
Unutmak istemiyor musun?
Geldi son demi bu,
Kafana takılan bir şey varsa eğer...
Sana olan hislerime karşılık alamadım diye biraz dağıldım.
ne zehirmiş aşk oyunu.
Seni düşünmekten kafamı toparlayamıyorum. Falan diyeceğini düşünüyorsan yok öyle bir şey, korkma.
Delilik bu sevda, her anına yandım. Ah, o tenine neler neler yakılmış gizlice. Çoğalmış her adım bende. Aşk adam seçiyor, ne zor geliyor kalıp yanına. Git alma beni, zaten uzak, vazgeçtim, sen de unut. Aşk adam seçiyor, ne zor geliyor kalıp yanına. Git alma beni, zaten uzak, vazgeçtim, sen de unut.
Dün gece çok güzeldi.
Ama
Sen bana çok iyi hissettirdin kendimi. Çok özenliydin, naziktin. Sana
sakın teşekkür etme Zeynep.
iyi ki yanımdasın.
Sen git, ben geliyorum biraz.
Aşk adam seçiyor, ne zor geliyor kalıp yanana. Git alma beni, zaten uzak, vazgeçtim, sen de unut.